Müstehcen partiler verdiği iddia edilen Fergio House üyesi on sekiz kişi adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Gruba adını verdiği öne sürülen mimar Ferhat Sağ, yaşananlar için kendisi gibi mimar olan ikiz kardeşi Serhat'ı suçlamıştı. on sekiz kişiyi serbest bırakan mahkeme Serhat'ın tutuklu yargılanmasına karar verdi. Diğer şüphelilerin de daha fazla kişiyi aralarına almak için gruptakilerin lüks yaşantısını ve renkli görüntüleri sosyal medyada paylaştığı ortaya çıktı.
Beni hiçbir etkinlikte tamamen yüzü açık göremeyeceksiniz.
Yüzündeki maskeyi çıkarmadı, konuşurken sesini değiştirdi, kendisini Fergio Bey olarak tanıttı.
Gerçek hayattaki kimliğimle bilinirsem, e, burada yarattığım gizemli dünya atmosferini zedelemekten çekiniyorum.
Emniyetteki ifadesinin ardından diğer on sekiz kişiyle birlikte adliyeye sevk edildi. Tüm suç kardeşimin dediği Serhat tutuklanırken o ve diğer on yedi kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
İşte o gizemli malikane burası. Büyükçekmece'deki lüks bir sitenin içinde bulunuyor.
Biraz da günah odası gibi <laughs> duruyor ama.
Organizasyonun başında ikizler Ferhat ve Serhat vardı. İkisi de mimardı.
Burası senin mi yoksa kira mı? Değeri ne kadar? iki yüz milyon T L.
Fergio yani Ferhat'ın kendi ismiyle iki bin yirmi ikide bir dergiye verdiği röportajında iki bin on beş yılından bu yana mimarlık yaptığını, Beyoğlu'nda elliye yakın tarihi eser statüsündeki binayı restore ettiğini anlattı.
Gizem yaratmamdaki sebep de tamamen bu.
Sadece Türkiye'de de değil, Kanada, Miami, Katar ve Erbil'de de üzerinde çalıştığı projeler var. Ve diğer bir ayrıntı, şüphelilerin sosyal medyada paylaştıkları görüntüler için özel çekim ekipleri tuttukları, lüks hayatları göz önüne sererek daha fazla kişinin bu gruplara üye olmasını amaçladıklarını belirtti. Ve on dokuz şüpheli sorguların ardından mahkemeye çıktı. İkizlerden kardeşi tarafından suçlanan Serhat tutuklandı. Fergio lakaplı Ferhat ve on yedi kişi adli kontrol şartıyla serbest kaldı.